Şimdi yedi senedir e, bir kardeşimiz, o da bizim kardeşimiz, bir ilçe başkanlığı yapmakta. Leçe'de hep atamayla e, gelen bir kardeşimiz. Az önce Mustafa Ataş ile alakalı bir konuşmasını şey yaptı. Bu Ereğli'den bir arkadaşımız e, en son atandıktan sonra Mustafa Ataş'ın yanına gidiyor. E, diyor ki e, Sayın Başkanım diyor, e, bu atamayı nasıl şey yaptınız diyor. Yani nasıl buna kabul ettiniz? Buna imzalayacaksın demişler. Yani şey yok. Yani genel kongre iki gün kala e, başkan atamı mı? Yani gelen e, yönetim onu ataması lazım ama Mustafa Ataş Bey'e bunu imzala demişler. Mustafa Ataş da imzalamış. Böyle gelmiş. Ve yedi senedir bir arkadaşımız burada ilçe başkanlığı yapıyor. yedi sene ilçe başkanlığı yapan gönüllere girer, köylere girer. Yani gönülleri fetheder. Bir delege seçimi süreci yaşıyoruz. Bana şimdi mesaj geldi. Çarşamba günü on iki iki arası. Nerenin seçimi belli değil. Gitmedim. Yani neye gideceğim ki? İkinci gün ortaokuldan beri bu şeyin içindeyim. Ben böyle delege seçimi de görmedim. Hani eskiden seçim yapmazdık, yazardık. O zaman zaten istişareyle şey çıkardı. Bir arkadaşımız oturmuş, durmadan imzaları çakıyor. Yani bu şikayet babında şey olmuş olsa ıslak imza zaten şöyle diyelim, bir mahallede iki yüz tane üye varsa bana, bana göre eğer on tanesi o sandığa gittiyse öp başına koy. Yani on da gitmemişti. Yani delege, delege arkadaş seçime çıkmıyor. E, bu ve bir e, şimdi e, Sayın Reisimiz e, Ömer, şimdi e, Sayın Reisimiz e, Ömerler arıyor. Ömerler işte biz bazı şeylerin yanlış gittiği için arkadaşımız elinden geleni yapıyor, çalışıyor. Ama bazı şeyler yanlış. Yani bazen programlarda hep İbrahim Hocam da hep diyor e, şeye kol iç, iç kırılır, yerin içinde kalır. Konuşamıyoruz, anlatamıyoruz. Ama bir şeyler yanlış gidiyor. Yanlış gittiği için e, biz bu oluşuma ben vicdanen evet dersem Cenab-ı Allah bana onun hesabını sorar. Ben e, bu oluşumu beğenmediğim için bunun aleyhinde bu oluşuma ben vicdanen evet dersem Cenab-ı Allah bana onun hesabını sorar. Ben e, bu oluşumu beğenmediğim için bunun aleyhinde alternatif, ya bunu sorsalar yani bu yani bu genel merkez şeyini de anlamıyorum. Yani az önce reis ama reisin etrafı da yani Leçe'de reis sorumlu bütün her şeyden. Etrafını ona göre ayarlayacak kardeşim.
Millet belediye başkanlığı kazandık. Belediye harcamaya çalıştık. Yani o da siyaseten, yani Hüseyin Bey'de de hatalar var. Teşkilatta hatalar var. E bunu çarpışmayı gören vekiller hep koltuk kavgasında, işin özü bu. Bu yani bu yaraya merhem olamazlar mıydı? Olurdular. Yani bu şeylere gelmezdik. Sonuçta geldik işte belediye başkanlık seçimine. on bir on iki bin oy fark. E biz onu istişareyle belediye başkanı adayı atasaydık bu kadar fark yer miydik? Amerika'dan, sağdan, soldan işi koy Ankara'dan, işi kim bağlarsa gelsin belediye başkanı adayı olsun, gelsin milletvekili adayı olsun. Öyle yok kardeşim, bu taban kim istiyorsa, kimi gönlünde varsa o gelmesi lazım. Biz de gönül rahatlığıyla oy vermemiz lazım. Adamı alıyorsun, meclis üyesi yazıyorsun. Biz sana geldik. Dedi ki kardeşim sıkıntılar bunlar. En kuvvetli olduğumuz Uzun Mehmet'te bile bir büro bile açamadınız ya. En kuvvetli olduğumuz yerde mahallelerde bile seçimi kaybettiniz. Bir yerlere
Қара қыс ауылыма келгенде, күртілдеген қар.